Merhaba çocuklar, ben otobüs. Orman okulundan çocukları aldım ve şimdi onların ineceği durağa geldim. Ama bir sorun var. Bu çocuklar bilmecelerini çözmeden otobüsten inmiyorlarmış. Hadi bakalım, birlikte yolcuların bilmecesini çözelim ve onları evlerine uğurlayalım. Hazır mısınız? İşte başlıyoruz.
Bazen ayı olurum, bazen tren, bazen de ses çıkarırım, gürül gürül. Ama hep seninle oynarım. Ben neyim?
Hmm, acaba nesin sen? İşte buldum. Sen bir oyuncaksın.
Evet, ben bir oyuncağım otobüs. Şimdi de uçarak gidiyorum. Görüşürüz otobüs.
Görüşürüz oyuncak.
Yuvarlağım, zıplarım. Beni görünce oynarsın. Neyim ben?
Hmm. Acaba nesin sen? İşte buldum. Sen bir topsun.
Evet, ben bir topum otobüs. Şimdi de oynamaya gidiyorum. Görüşürüz otobüs.
Görüşürüz top. Bir gün birlikte de oynayalım. Beni o durağında bulabilirsin.
İki elini aç. Bak bana. Beni bulursun hemen orada. Neyim ben?
Hmm. Acaba nesin sen? İşte buldum. Sen onsun.
Evet, ben on sayısıyım otobüs. Bir solda, sıfır sağda. İşte oldu on. Hadi bay bay.
Güle güle on. Çocuklar, otobüsten inen yolculardan hangisi daha çok dikkatinizi çekti? Benim dikkatimi en çok hepsinin içinde O harfinin olması çekti. İşte bugün sizlerle O harfini öğreneceğiz. Çocuklar, şimdi geldik O harfinin yazımına. Şimdi hepimiz yukarı bakalım. İlk önce küçük O harfini yazacağız. Sonrasında ise büyük O harfini. Ama unutmayın, İlk önce beni izliyorsunuz, sonra siz de parmağınızı havaya kaldırıp O harfini yazacaksınız. Tek bir hamlede yazacağız çocuklar. Sağdan sola doğru bir yuvarlak çiziyoruz. İşte bu kadar. Küçük O harfini yazdık. Şimdi sen de parmağını yukarı kaldır ve benimle birlikte yaz. Ama yazarken O sesini çıkarmayı unutma. O.
Şimdi sıra büyük O harfinde. Yine tek bir hamlede yazacağız. Sağdan sola doğru büyük bir yuvarlak çiziyoruz. İşte bu kadar. Büyük O harfini yazdık. Şimdi sen de parmağını yukarı kaldır ve benimle birlikte yaz. Ama yazarken O sesini çıkarmayı unutma. O. Aferin. O harfinin yazımını öğrendin. Hadi gel, öğrenmeye devam edelim. Şimdi orman okuluna gidiyoruz çocuklar. Ama dikkat! Otobüse sadece içinde O harfi bulunan nesneler binebilir. Ama önce bakalım onların isminde O harfi var mı? Varsa nerede var? Başta mı? Ortada mı? Sonda mı? Hadi birlikte bulalım çocuklar. Hadi bir örneğini yapalım. Ben neyim çocuklar? Evet, ben bir otobüsüm. Benim ismimde O harfi var mı? Evet, var. Peki neresinde O harfi var? Doğru bildiniz. Hem başında hem de ortasında O harfi var. Şimdi diğer yolculara bakalım. İşte bir yolcumuz geldi. Bu yolcumuz kim çocuklar? Evet, bu bir balon. Balonun içinde O harfi var mı? Ve varsa neresinde var? Evet, balonun tam ortasında O harfi var. Otobüse binebilirsin balon. İşte ikinci yolcumuz geldi. Bu yolcumuz kim çocuklar? Evet, bu bir elma. Elmanın içinde O harfi var mı? Ve varsa neresinde var? Hayır, elmanın içinde O harfi yok. Elma, senin durağın burası değil. Kendi durağına gitmelisin. Görüşürüz elma. İşte üçüncü yolcumuz geldi. Bu yolcumuz kim çocuklar? Evet, bu bir radyo. Radyonun içinde O harfi var mı? Ve varsa neresinde var? Evet, radyonun sonunda O harfi var. Otobüse binebilirsin radyo. Evet çocuklar, bugün sizlerle O harfini öğrendik. Nesnelerle tanıştık. Onların içinde O harfini aradık. Bazı nesneleri orman okulundan aldık, bazılarını ise orman okuluna götürdük. Ve işte videonun sonuna geldik çocuklar. Başka bir harfte, başka bir animasyonda görüşmek üzere çocuklar.